İşte işlediği cinayetle Türkiye'nin gündemini değiştiren 17 yaşındaki Ogün Samast. Tarih 13 Eylül 2005. Burası Trabzon'un merkezindeki bir düğün salonu. Ogün Samast bir akrabasının düğününde. Turuncu beyaz çizgili gömleği ve kot pantolonuyla görülen Samast hayli neşeli. Yalnızca Star Haber'in ele geçirdiği bu görüntülerde sadece düğünün tarafları değil, Ogün Samast'ın arkadaşları da var.
Bak bak kovalıyorlar. Bak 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 bak. Aha, gidiyor gidiyor gidiyor.
Bu görüntülerin çekildiği sırada 15 yaşında olan Ogün Samast düğünde önce herkesle birlikte çalınan popüler şarkılarla eğleniyor. Ancak düğündekiler için asıl eğlence yöresel oyunlara geçildiğinde başlıyor. Dink cinayetinin tetikçisi Samast, Faroz Kolbasti oyununun yüksek temposuna dayanan az sayıda gençten biri olarak göze çarpıyor.
Kurban olsun bu uşak, senin gibi güzele. Tak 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 tak, kapını çalacağım. Tak tak tak, kapını çalacağım. Gitmeyeceğim bir yere, ha burada duracağım. Gitmeyeceğim bir yere, omuz omuza.
Bu görüntülerde düğünün en neşeli siması olarak dikkat çeken Ogün Samast, yaklaşık 1,5 yıl sonra son yılların en önemli siyasi cinayetlerinden birini işledi.
Siz isterseniz oturun, onlar 4 dakika.